Merhabalar. Bugünkü oyunumuzun adı Mangala. Mangala oyununu tarif etmeden önce tarihçesine ufak bir dokunmak istiyorum. Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat-ı Türk'te sözünü ettiği köçürme oyunu binlerce yıllık bir Türk zeka oyunudur. Köçürme dupduru bir Türkçe kelimedir ve göç ettirme, aktarma anlamında kullanılmaktadır. Türklerden Araplara Mangala adıyla, oradan da dünyaya Mangala, Mankala, Mancala adıyla dağılmıştır. Tarihi araştırmalar Mangala oyununun Sakalar, Hunlar ve Göktürkler döneminde oynandığını göstermektedir. Evet, şimdi Mangala oyunu nasıl oynanır? Mangala oyunu 2 kişilik ve 48 taş ile oynanır. Oyun tahtası üzerinde karşılıklı 6'şar adet olmak üzere 12 küçük kuyu ve her oyuncunun taşlarını toplayacağı birer küçük hazine bölmesi, birer büyük hazine bölmesi bulunmaktadır. Oyuncular 48 adet taşı her bir kuyuya 4'er tane olmak üzere dağıtırlar. Oyunda her oyuncunun önünde bulunan yan yana 6 küçük kuyu o oyuncunun bölgesidir. Oyun sonunda hazinesinde en çok taşı toplayan oyuncu setini kazanmış olur. Oyun kura ile başlar. Oyunumuzun 4 temel kuralı vardır. Oyuna başlayan oyuncu kendi bölgesinde bulunan istediği kuyulardan 4 adet taşı alıp bir adetini aldığı kuyuda bırakarak sağa doğru ilerleyerek her bir kuyuya birer taş bırakır. Son bıraktığı taş eğer kendi hazinesinde olursa tekrardan oynama hakkı aynı oyuncuya aittir. Aynı oyuncu tekrardan kuyularından bir tanesine hangisini isterse yine aynı şekilde alarak aldığı kuyuya da tekrar tek taşını bırakarak oyun taşlarını teker teker kuyulara dağıtır. Eğer koyduğu son taş kendi rakibinin hazinesindeki taşları çiftlerse alma hakkına sahiptir. Burada çiftlemediği için oyun sırası rakibine geçmektedir. Evet, sıra rakibimize geçti. Rakibimiz de aynı şekilde kendi önündeki herhangi bir çukurdan taşlarını alarak yine aldığı çukura bir taş bırakarak taşlarını teker teker dağıtmaya devam ediyor. Kendi hazinesine son taşı bıraktığı için tekrar oynama hakkı rakipte. Rakip tekrar aldığı yerden ilk taşını bıraktı ve aynı şekilde devam ediyor. Yine son taşını kendi hazinesine bıraktığı için tekrar oynama hakkı rakipte. Rakibimiz Tekrardan herhangi bir çukurdan taşını aldı ve oyununa aynı şekilde devam etti. Son taşını bıraktığı çukur benim, yani ona göre rakibinin çukuru olduğu için taşları sayıyoruz. 5 adet, yani tek sayı olduğu için tekrar oynama hakkı bana geçmiş oldu. Ben oynamaya başladığımda şimdi sıra ikinci temel kural. Hamle sırası gelen oyuncu kendi kuyusundaki aldığı taşları dağıtırken elinde taş kaldıysa rakibinin bölgesindeki kuyulara da taş bırakmaya devam eder. Oyuncunun elindeki son taş rakibinin bölgesine denk geldiğinde kuyudaki taşların sayısını çift sayı yaparsa oyuncu bu kuyuda yer alan tüm taşları sahibi olur ve onları kendi hazinesine koyar. Hamle sırası da rakibine geçmiş olur. Şimdi bu ikinci kuralı uygulayacağız. İlk önce ben kendi taşımı hazineme bıraktım ve son taşım hazinemde olduğu için tekrar oynama sırası bende. Taşlarımı alıyorum. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Ve rakibimin çukuruna bıraktığım son taş ile taşları 6 adet yaptım. Yani çift sayı olmuş oldu. O yüzden buradaki bu çukurdaki tüm taşlar benim kendi hazineme geçmiş oldu. Şimdi oynama sırası rakibime geçti. Oyun sırası rakibimde. Evet, rakibim kendi taşını oynadıktan sonra tekrar oyun sırası bende. Ben son taşımı tekrar kendi hazineme bıraktığım için tekrar oynama sırası bende olmuş oluyor. Ve üçüncü temel kurala geldiğimizde oyuncu taşları dağıtırken elinde kalan son taş yine kendi bölgesinde yer alan boş bir kuyuya denk gelirse ve eğer o boş kuyunun karşısındaki kuyuda da rakibine ait taşlar varsa hem rakibinin kuyusundaki taşları alır hem de kendi boş kuyusuna bıraktığı taşı alıp hazinesine koyar. Hamle sırası da rakibine geçmiş olur. Şimdi benim boş çukurumun olduğu yere ben son taşımı bıraktığım için hem kendi taşımı alıp hazineme koymuş oluyorum hem de tam karşısında bulunan rakibimin taşlarını alarak kendi hazineme aktarmış oluyorum. Üçüncü kuralımız da bu. Dördüncü kuralımıza geçtik. Dördüncü kuralımızda oyunlardan herhangi birinin bölgesinde yer alan taşlar bittiğinde oyun seti biter. Oyunda kendi bölgesinde taşları ilk bitiren oyuncu rakibinin bölgesinde bulunan tüm taşları da kazanır. Dolayısıyla oyunun dinamiği son ana kadar hiçbir zaman düşmez. Şimdi aynen bunu Dördüncü kuralı uygulayacağız. Tek seferlik oyunumu oynadım. Rakibim oyununu oynadı. Ve ben son taşımı kendi hazineme bıraktığım için ve benim çukurlarımda taş kalmadığı için rakibimin çukurlarında kalan tüm taşları ben kendi hazineme toplamış oluyorum. Dördüncü kuralımız da bu ve oyunumuz bu şekilde bitmiş oluyor. Oyun 5 set olarak oynanır. Oyunu kazanan oyuncu 1 puan, kaybeden oyuncu 0 puan ve berabere bitiren oyuncular da yarım puan almış olurlar. Oyun bittikten sonra her iki tarafında hazinesinde bulunan taşlar sayılarak oyunu kimin kazandığı ortaya çıkmış olur. Mangala oyunumuz bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Sevinç Üstün, Akıl ve Zeka Oyunları Yaratıcı Drama Eğitmeni. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.